Nalan Hanım'la birlikteyiz. Nalan Hanım diye yanlış hatırlamıyorum, değil mi?
Evet, doğrudur.
Kendisinin enerjisini çok beğendim. Bir yanlış yapılan bir dudak işlemimiz var. Şimdi doğrusunu önce buraya bir çizdik. Bir de önceden bir kaş yapılmış fakat estetiklik konusunda bir problemimiz var ve kaşımız yavaş yavaş kızarmaya başlamış. Biz ne yaptık burada? Sadece bir ön çizim yaptım. Beyaz ön çizim kalemimle dudağın olması gereken hattımda çizdim. Yanlış işlemi burada görüyorsunuz. Olması gereken dudak hattı buradaydı. Ve kaşa da öncesinden bir ön çizim yaptım. Sadece bu ön çizimlerle sizlere şunları göstermek istiyorum. Nalan Hanım, tam karşıya kameraya doğru bakıyoruz. Bakın, ilk önce yapılan kısmı bir kapatalım. Bu şekilde Nalan Hanım'ın kaşının etrafına, kaz ayaklarına, yanak bölümüne, dudak bölümüne ve de çenesine odaklanın. Şimdi aynı işlemi diğer tarafta yapıyorum. Cildin ne kadar gençleştiğini, ön çizimin ne kadar önemli olduğunu burada çok basit bir şekilde görebileceksiniz arkadaşlar. Doğru bir kaş oranı, doğru bir dudak oranı alımı cildi tamamen botoks etkisi vererek yukarı doğru kaldırır. Burada tekrar bu işlemi kalıcı makyaj işlemlerinin ön çiziminin ve estetiğinin bilinmesinin ne kadar önemli olduğunu burada çok güzel bir örnekle göstermiş olduk. Nalan Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Bu yanlış yapılan dudağı en kısa sürede de umarım çözeceğiz.
Rica ederim. İnşallah beni kurtarırsanız memnun olurum.
Kurtaracağız, kurtaracağız. Hiç endişelenmeyin.